Herkese selam beyler. Bu benim ilk sesli videom. Bugün yanımda Emir var. Envanter videosu çekiyoruz bu arada. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Evet, geçelim beyler direkt. Ya da ilk KD'mi göstereyim beyler. 2 nokta. Kafadan vurma oranı %24. Kurtla bayağı fazla oynadığım için 42.
Bomba %1.
Onu boşver. Öldürme oranı 31.993. Güzel rakam. Anladınız siz beyler. Ölüm 16.001. Tamam. Beyler ilk slotta elverici L'ye var. 54 günlük. İkinci de sadece bir tane slot açık bu arada. VX1 var 30 günlük. Nereye gitti lan? VX1 var 30 günlük beyler. Zaytsev var 2 günlük, daha hediye kutusunda da var Zaytsev. Ondan sonra bu silah çok şey yarıyor klan savaşlarında, çok seviyorum. Bu da oyunun gönderdiği silah zaten. Hiçbir şey yaramıyor. Birinci silahlarda beyler Uzas, VX1, LG, L. Bunlar hiçbir şey yaramaz. Bunlar HKT, Zaytsev, M200AT, MSD, M3, ETSR, M32MC, ETSR MC, ETSR PX, ETSR PXL böyle devam ediyor beyler. Fanas AT, M1014 Multicam, ne bileyim şu var işte. Benim en sevdiğim silah bu. Bayağı da iyi oynuyorum. Şimdi direkt bir de güce geçelim. Gördüğünüz gibi beyler Raşit var. Oyun dağıttı. Dövme olarak mümkün set var. 5 gün kalmış. Sorun yok. Kobra da var zaten. Yıldırım set var.
Sersemletme var.
Sersemlet. Bunu da Emir çıkarttı sağ olsun. Karaktere girelim beyler. Kırmızıda Raşit ne var? Bildiğiniz gibi mavide de altın setli var. Angelo Ma'yı niye kullanmıyorsun diyenlere seti çok kötü beyler. Kötü set yani. İşte altın set var 22 günlük ikisinin de. Özelde de bir şey yok zaten. Güçlü kullanıcı var 82 günlük. En hızlı GP var 13 günlük. GP artı altın. Ana silah slot arttırma bir tanesi açık beyler bu arada slotlarının. Geçelim. Buralara siz bakın beyler, işte böyle. Çok iyi bir şey yok zaten. Sersemletme bunu da Emir çıkartmıştı. Sersemletmenin hepsini Emir çıkarttı beyler. Görün böyle. ETSR, AK. Ondan sonra özel versiyon Adriana, Terone. Gördüğünüz beyler burada bir sürü set var. Neydi ya? SP Kobra dövmesi sırt. Bu set zaten var. Bayağı bir 31 aylık var. İşte Zaytsev var. Kaç günlük? 7 günlük. Zaytsev dolu zaten çanta. Deagle.
Ondan sonra Pedro. Böyle gidiyor beyler. Bir sürü bomba. Bayağı EDS'den çarpmıştım onları. Ejder sırt var bir günlük. Zaytsev falan filan işte. Bu kadar beyler. Gördüğünüz gibi. Başka da yok. Evet beyler, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atarsanız sevinirim. Emir'le daha çok video istiyorsanız like 5 like 5 5 beğeni olması lazım. Görüşmek üzere. Bay bay. Emir.
Bay bay, görüşürüz.